İşte haberde de izlediniz. Türkiye Şebnem Şirin'in hunharca katledilişini konuştu, tartıştı, isyan etti. Ee, bunlar olurken Kocaeli'de bir kadın daha öldürüldü. Üstelik katil zanlısı o kadar cüretkardı ki sayın seyirciler. Öldürdüğü kız arkadaşı Seyhan Gözer'i taksiyle emniyete götürüp teslim oldu.
Ayrılmak isteyen sevgilisini taksiyle ormanlık alana götürüp öldürdü. Taksicinin ısrarlarına rağmen hastaneye götürmediği sevgilisinin cesedini emniyetin bahçesine getirip teslim oldu. Kan donduran olay Gölcük'te yaşandı. elli bir yaşındaki Ali Akbaba bir süredir kırk dokuz yaşındaki Seyhan Gözer'le birlikte yaşıyordu. İkilinin ilişkisi çıkmaza girdiğinde Gözer ayrılma kararı aldı. Akbaba sabah saatlerinde sevgilisinin yaşadığı eve geldi. Onu taksiyle işe bırakacağını söyledi. Gönülsüz de olsa taksiye binen kadının birazdan Azrail'i olacak adamla yan yana oturduğundan haberi yoktu.
Aldım bunu. Eşini Topçular mevkiinden aldık. İş yerine bırakacaktık. Bir on dakika konuşalım dedi adam buna.
İkili yolda bir kez daha tartışmaya başlayınca olanlar oldu. Akbaba taksiciye Saraylı Ormanı'na gitmesini söyledi. Oraya vardıklarındaysa taksiden indirdiği sevgilisini tabancayla vurarak öldürdü.
Issız bir yere gidince kadın dedi ki abi bu beni öldürecek, beni bırakma dedi bana. Frene bastım, durdum olduğum yerde. O sırada hanımefendi aşağı inmeye çalıştı. O sırada çıkardı belinden silahı, kafasından vurdu.
Talihsiz kadının cansız bedenini tekrar taksiye koyan cani, şoföre silah doğrultarak emniyete gitmesini söyledi. İçinde ceset bulunan taksiyle emniyete gelen zanlı, kız arkadaşını öldürdüğünü söyleyerek teslim oldu.
Aldım direkt hastaneye götüreyim hesabı yaptım. Direkt emniyete çekmemi söyledi. Elinde silah var vatandaşın sonuçta, bir şey yapamadım.
Taksinin içinde cesedi gören ekipler hemen harekete geçti. Sağlık ekiplerine haber verildi ama Seyhan Gözer için yapılacak bir şey yoktu. Yaklaşık iki saat süren incelemenin ardından kadının cansız bedeni otopsi için Gölcük Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Polislerin olayla ilgili soruşturması sürüyor.